Tamam. Bende şu an hiçbir yeri yok biliyor musunuz?
Watch out!
Kapı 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 kapı. Girdim mi? Oha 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 görüyorum. Harita gelmemiş. Şurada da adam var.
Watch out!
Şurada da adam var. Oy, oy, oy. Gördüm gördüm gördüm. Bak baktı. Bende vardı. Bir tane de yüz aldık.
Keşke
Kaçma. Nereye kaçıyorsun? Oh işte bu sefer bunu istiyoruz biz ya. Adam gelsin silah versin. Hmm, gördüm. Çok iyiydi be.
var ya.
Ben de harita yok oğlum var görüyorum Yasin. Bakıyorum aynı anda dizildiler sıraya, gördüm. Bana beş altı lazım. Aynen gördüm. Oha M dördüm full oldu benim. Şalterler. Tamam. Onlar gitti. Adam mı geldi? Bir saniye bir saniye. Hala var mı? Ya şimdi bir şalterleri açmadan.
Watch out!
Şurada adam var. Bayıl lan. E, YouTube'a atacağım da benim sesim gelmez mi? O yüzden çok konuşmuyorum. Açıyorum açıyorum. Açıldı değil mi? Yasin M yedi bıraktım buraya. Ulan.
Ne yapayım?
Şu karşı evde vurdum ha adamları.
Watch out! Watch out!
Aha tepeye kaçıyorlar şuraya. Şura. Ya işaret atmıyor.
Marked a location.
Helal. Vuruş yap hadi hadi. Helal. Vuruş yapmanı bekledim. Tek kişilik oğlum adam. Tek kişilik adam. Ben şuradaki adama da çok vurdum.
Watch out!
Yasin beş el altın bitti. otuz tane tek kaldı ya. Nereden sıkıyorsun lan? Hayır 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 hayır. Helalsin. Cam basıyorum ha. Öyle de gördüm. Ha çatıya da çıktı biri. Hatta iki tane çatıya çıktı. Bir baygın. İki baygın. Yasin raşlayak raşlayak raşlayak. İki baydık. Bir, bir ben sen baydın değil mi?
Marked a location.
Ha, sen ayrı mı baydın? Yok benim farklı başka kilim geldi. Ben çatının bir tanesini vurdum zaten. Şurada adam mı gördüm lan ben?
Marked a location.
M G üç susturuculu. Bu Tesla'nın sesi çok sıkıntı. Yasin bak bot vur. O tarafta. O tarafa kaçtı. Gördüm gördüm gördüm. Yasin bak burada bir tane daha bot var. O tarafta da adam var. Elim uyuştu. Yanıyor. Kaçtı arka odaya. Kaçmadı kaçmadı. Çok vurdum Yasin. Bir tane alırsın. Helal. Bende otuz tane var. Var mı onda hala? Yani. Oy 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 oy. Aa, bende üç yüz tane oldu. Onu satayım, elimi hissetmiyor. Niye uyuşuyor ki ya? Geliyor. Var öyle orada adam. Uzaktan e, Toki'den yok, Toki'den yok. E, üçüncü kattalar Yasin. Kulcum neredesin sen şimdi? Göster bana tekrar. Bir baygın. Çok vurdum. Helal. Ayak sesi. Gel vur. Bot bot.
Yasin ben sola bakıyorum, sen sağa. Bitti mi? Helal olsun.
Watch out!
Aynen aynen gördüm gördüm gördüm. Aha vurdun. Ne yapayım?
Watch out!
Tamam. Hiç vurdun mu adamı?
Tek kişi.
Önümüzdeki evde şu ev.
Watch out!
Bir
Helal. Helalsin. Adam arkadan bir vuramadım ya. Hı. Ya oğlum. Aşağı düştüm. Aa gördüm. Polis kalkanı koymuş. Ya sıkmasana. Niye sıkıyor bu ya?
tane bakın. Bir body daha.
Vuruyor. Yasin canı çok az.
I'm out.
Vur.
Need ammo. Watch out!
Vur. Sıkma, canı çok az. Evet. Vura vurdu. Yasin şura var. Şura var.
Watch out!
Şura var. Vurursun. Bir tane de şura var.
I'm out. Need ammo.
Ay işaretleyemedim.
Watch out!
Şura. Vurayım mı?
O.
Vurayım mı?
Hayır.
Yasin sağdan koşanı görüyorsun değil mi? Hadi. Buggy'ye gel. Buggy'ye gel. Buggy'ye gel.
Ben
Tamam. Yasin şunu araçla çarpabiliyorsan yıkılıyor ha.
Watch out!
Sen onu araçla çarp, ben vururum. Aha görüyorum Yasin sağa kaçıyor. Yasin canı çok az, vurursun.
I'm out. Need ammo.
Ay. Ay Kemal. Şurada Yasin bak diğeri de.
Düşman görüldü.
Canı çok az. Ama kit bastı. Vurursun Yasin. Tamam. Helal. Şu taraftan falan.
Marked a location.
Nerede? Deneyeyim mi onu azıcık? Aynen aynen gördüm. Ne? Tamam. Bir tane de ben vurdum. Helal.